Evet, tekrar merhaba efendim. Çözüm süreciyle ilgili olarak şimdi izninizle ben böyle birkaç cümleyle söyleyeyim. Ondan sonra diğer iç siyasi konulara geçelim. Şimdi tabii her zaman söylüyoruz, yani bu tür süreçler hep böyle hani inişli çıkışlıdır. Ee, ama galiba zor olan o sıkıntılı anlarda aslında serin kanlı tutum takınabilmek. Yani iş biraz daha rahatlamaya gidince şimdi bundan sonra göreceğiz gene o kritik dönemlerde çok yani böyle kaygılanmış, tedirgin olmuş, e, resmen felaket tellallığı yapan, gerek siyaset dünyasında, gerekse ne bileyim işte entelektüel aydın çevrelerde e, bir sürü insan yeniden <laughs> çözüm, hani süreç savunucusu olacak falan. Oysa bu işin sınavı yani bence o gergin zamanlarda. Yani gergin zamanlarda aktörler gerilse bile o aktörleri teskin eden, edebilen e, rol hani oynayabilsek aslında belki birazcık daha az sancılı yaşayacağız. Ben doğrusu sizin önceki yani aradan önceki tartışmalarınızdan hareketle şunu e, söylemek ihtiyacı duyuyorum. Gerçekten e, bu altı sekiz Ekim olaylarının Kürt kamuoyunda açtığı yara öyle çok da buralardan tahmin edilebilir gibi değil. Evet. Çok derin bir sarsıntı geçirdiler ve e, yani P K K, H D P tabanında bile ciddi rahatsızlıklara yol açtı ve kendi kendileriyle bir yani yüzleşmeye, bir muhasebe içerisine e, girdiler ve bu e, bu muhasebe yapmış olmak da iyi bir şeydir. Yani önemli olan buradan ha- hakikaten şey yapmak. Ee, yani bir an önce bu girdaptan, bu sıkıntılı süreçten çıkıp yani doğru yola, yani serin kanlı, aklı selimle bu süreç nasıl götürülecekse öyle bir rotaya girebilmek. Ee, ve şunu takdir etmek lazım, yani o dönemlerde de ve hemen sonrasında da yani süreci adeta sabote edici tutumlar takınanların yanında e, süreci yara bere almadan yani gemiyi e, yürütmeye çalışan aktörleri aslında bu kritik dönemlerde yani iyi tespit etmek ve onların elini gerçekten her zaman hani güçlendirmek gerekir. Çünkü bu aktörler hani her kesimde var. Şey içerisinde, çözüm süreci kurulu içerisinde de baktığınız zaman şu anda isim isim belki analize gerek yok ama ben adım gibi eminim ki sürekli serin kanlı bakmaya çalışanlar olduğu gibi bir an için işte duygularına kapılan, öfkeyle, tepkiyle bir takım yani düşünce önerenler ya da politika önerenler de vardır. Bu doğaldır da yani. Ama yani bu süreçten herkes kendince elbette bir takım dersler çıkarıyor. Ama yani tehdit, şantaj söylemi ya da savaş psikolojisiyle çözüm sürecini götürme zaafından biz hala kurtulabilmiş değiliz. Yani Burhanettin söyledi ya işte yani yarın işte falan yer düşerse bu çözüm süreci biter diyenler olacak. Bu, bu tür seslere meydan vermemek lazım. Ya da şu olmazsa işte bu süreci biz götürmeyiz diyen bir yani hükümet cenahından da birileri olabilir.
Ama e, yani gözüken o ki e, yani bölgesel koşullar dolayısıyla da yani P K K'nın Türkiye'de silah bırakma, Türkiye'ye karşı silah kullanmama gibi bir e, deklarasyon yapması ve bu konuda hem kamuoyunu hem hükümeti e, tatmin etmesi halinde biz e, epeyce rahatlamış olarak muhtemelen daha sonraki adımları atabileceğiz. Tabii burada şu anda şöyle bir sıkıntı var. Yani tarafların bir pozisyonu var aslında. Yani hükümet e, diyor ki yani bu kamu düzenini ben sağlamazsam, yani Kürt vatandaşların başta olmak üzere herkes işinden, gücünden, evine gidip gelirken, işine gidip gelirken ya da malından, mülkünden kendisine bir paralel otorite tarafından bir takım yani e, devlet otoritesi gibi e, kendi üzerinde hani hükümler verilmeyeceğinden ben emin olmak zorundayım ve bir de silahlı e, yani eylemlerden hani emin olmadıkça yani bu süreçten daha sonraki e, sonrasına yönelik hani adımlar atılması zor. Yani sürecin devam edebilmesi için hani hükümetin önünde öyle bir program var gibi gözüküyor. Buna karşı şey ise İmralı'da da yani bu silah bırakma deklarasyonu yapılacağını açıkladığına göre sanki orada da ya bunlara çok fazla takılmayalım, biz zaten yılbaşında hani silah bıraktıracağız Türkiye'ye karşı, Türkiye'ye yönelik olarak. Dolayısıyla orada e, yani P K K statüsünü, oradaki kurduğu hegemonyayı elbette elinden çıkarmak istemeyecek. E, ama e, yani iktidar yönetim de bu şekilde, yani yerinden yönetim, ne bileyim işte yerel demokrasinin güçlendirilmesi, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi gibi pek çok e, yani meşru demokratik mekanizmaları devreye sokabilirsiniz. Ama böyle fiili durum yaratarak bir silahlı otoritenin, silahlı örgütün otoritesi altında bir yani paralel yapılanma e, zannediyorum. Yani hükümetin, hiçbir hükümetin daha doğrusu yani kabul edebileceği bir şey de değil. E, inşallah bu tıkanıklık esasen yani bir
Ya şunu e,